T R T Spor ekranlarına hoş geldiniz değerli izleyiciler. Süper Lig sona erdi, Avrupa Ligleri sona erdi. Artık tatil başladı, hatta tatil de artık yavaş yavaş noktalanmak üzere. İşte bu sürede çok özel bir isimle T R T Spor ekranlarında karşınızdayız. Beşiktaş'tan İskoçya'ya, Rangers'a transfer olan, Beşiktaş'ta iki kupa kazanmış, milli takımımızda da görev alan çok önemli, çok kıymetli bir isim Rıdvan Yılmaz'la beraberiz. Rıdvan Yılmaz Beşiktaş ayrıldıktan sonra ilk özel röportajını T R T Spor'a bizlere veriyor. Rıdvan, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Seni burada görmek çok güzel, çok keyifli. Nasılsın?
İyiyim abi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz, teşekkür ederiz. Biraz önce de söylediğimiz gibi seni gördük, daha iyi olduk.
Sağ olun abi.
E, lig sona erdi. E, hepsini tek tek konuşacağız. Oradaki detayları, buradan ayrılış anını ama şu an tatildesin. Tatil nasıl geçiyor, neler yapıyorsun, bu süreyi nasıl değerlendiriyorsun?
Evet abi, şu an tatildeyim. Ee, ailemle, sevdiklerimle, arkadaşlarımla, sizlerle vakit geçiriyorum. Ee, tabii aynı zamanda da e, sezon başına az kaldı. Ee, kampa gideceğiz Rangers'la birlikte. Ee, orası için hazırlanıyorum aynı zamanda. Sağ olsun Fulya Hakikaten tesislerinde e, bana imkanı tanıdılar. Orada idmanımı yapıyorum. Ayrıca de fitness için de başka bir yeri kullanıyorum. Şu anda da Glasgow Rangers için, Rangers kulübü için de hazırlıklarım devam ediyor.
Özlemiş misin İstanbul'u?
Abi İstanbul artık beni yoruyor.
Yoruyor mu? O kadar mı?
<laughs> Evet. Çünkü orada hani daha sakin, çok daha rahat e, bir ortamdayım. E, İstanbul <laughs> İstanbul trafiği diyeyim daha çok beni yoruyor birazcık.
Tüm hepsini konuşacağız ama Rıdvan şöyle başlayalım. Ee, İspanya kampı artık senin transferin resmileşti. Biz dışarıda beklerken, seninle röportaj yapmayı beklerken sen takımla vedalaştın. Sonra yanımıza geldin. Orada da duygusal bir halin vardı. Onu çok net hatırlıyorum. O gözlerinden çok net gözüküyordu o. Önce o vedayla başlayalım. Neler yaşandı orada o İspanya kampının son gününde senin adına?
E, ya transferim zaten bitmişti o gün benim. E, ondan sonra e, Ceyhun abiyle, takım arkadaşlarımla, e, Valerien Ismael Hoca'yla e, ayrıldık. Tabii yani çok zor bir şey benim için. Ben on üç yıldan beri Beşiktaş'ta oynadığım için. E, orada doğdum, büyüdüm neredeyse. E, ve üç tane de kupa kazandım. E, yani kazanabileceğim her şeyi kazandım ben aslında Beşiktaş'ta. Ee, ondan sonra e, o günde e, tabii ayrılık günü geldi. Herkesle vedalaştık. Çok duygusaldım. Çok hatta yani şöyle söyleyeyim. Kameradan sonra o siyah arabaya bindikten sonra oradan ayrılırken
Hemen onu soracağım. Biz de röportajı yaptın. Bindin o arabanın içine. Neler yaşadın orada?
Havalimanına gidene kadar ağladım. Hani e, hatta şoför sağ olsun işte peçete falan verdi. Ama yani kendim durdurmak istedim ama durduramıyorum yani. Hani yazılanları görüyorum, çizilenleri görüyorum işte. Hatta gittikten uzun bir süre boyunca hiçbir şeylere, e, hazırlanan videoları falan izleyemedim yani. Çünkü çok duygus çok duygulanıyordum izlediğimde. E, tabii aynı zamanda da hani inanılmaz bir gurur, inanılmaz bir sevinçle de e, işimi yapmaya gittim. E, sonuç olarak e, çok da büyük kulübe gittim, çok da köklü bir kulübe gittim. E, şu anda da oranın oyuncusu olduğum için de gayet mutluyum.
Peki orada nasıl karşılandın Rıdvan? İlk günlerin nasıl geçti? O uçaktan indiğin anda, e, kulübün yetkilileriyle bir araya geldiğin andaki o süreci biraz bize anlatabilir misin?
E, şöyle söyleyeyim, inanılmaz iyi bir insanlar. Yani İskoç insanını diyeyim ben size. Aynı Türkler gibi çok samimiler, çok güler yüzlüler, çok yardımseverler. Hani e, gittiğim günden itibaren her şey çok programlı, çok saatine uygun, dakik bir şekilde her şey uygulandı. E, benim de yani ben de öyle bir insan olduğum için bu da benim çok hoşuma gitti. E, insanlar bana sağ olsunlar çok yardımcı oldular. Oraya gittiğimde dil konusunda, işte alışma sürecinde e, bütün her şeyle herkes bana seferber oldu. E, ben de ilk gittiğim zaman gerçekten hani tabii insanın aklında bazı düşünceler, bazı soru işaretleri oluyor. Sonuç olarak e, karşılaşıyoruz böyle durumlarla. Hani gittiği zaman mutlu olmayıp işte insanlara bilmem nelere e, soğuk yapanlar. Ama yani gittiğim ilk günden itibaren hiçbir soru işaretim kalmadı kafamda.
Peki orada nasıl bir yaşantın var Rıdvan? Yani şunu sorayım. E, burada bir süre tesiste kaldığını hatırlıyorum.
Evet.
Sonrasında eve çıkmıştın. Orada tesiste kalma gibi bir durum söz konusu mu?
Evet. E, ben orada tek başıma yaşıyorum. E, bazı konularda da evi temizleme konusunda, şef konusunda <laughs> kendimi geliştiriyorum.
<laughs> Yemek yapıyor musun?
Ee, evet yapıyorum. Türk yemeklerini özlediğim zaman yapıyorum. Yani kuru fasulye, mercimek falan yapıyorum.
Harika. O zaman bayağı bir yetenek var sende yemek konusunda.
Ee, var var evet abi. Ondan sonra e, orada şöyle e, tesis gibi burada Beşiktaş'ta Nevzat Demirel tesislerindeki gibi hani kalıp maçtan önce kampı yatma gibi bir durum yok. Yani yatak yok, yataklı odalar yok. Sadece birazcık şöyle orada hani işini yapıyorsun, dönüyorsun. İşini yapıyorsun, dönüyorsun. Böyle bir ortam var orada.
Maç günleri?
Ee, maç günlerinde de e, yine kamp yok. Maç günlerinde maç günü e, evdeyim ben. Ondan sonra e, maç olduğu zaman akşam diyelim ki maç yedide. üç saat önceden toplanıyoruz. E, yemeğimizi yiyoruz statta. Tesisleri statta toplanıyoruz direkt. Yemeğimizi yiyoruz. Ondan sonra da maçımızı oynuyoruz orada. Sonra da eve dönüyoruz.
Büyük maçlar için de mi bu geçer? Mesela bir Celtic'le maçınız var.
Evet, şöyle mesela Celtic maçta bizim genelde hep on ikide oluyor. Ee, ama mesela Şampiyonlar Ligi maçı olduğu zaman ya da akş- akşam lig maçı olduğu zaman yani Giovanni Van Bronckhorst zamanında stadın hemen yanında bir otel var.
Hı hı.
Öğle yemeğini statta yiyoruz. Stat'tan otele geçiyoruz. Otelde bir üç dört saatlik bir dinlenme. E, uyuyan uyuyor, dinlenen dinleniyor. Ondan sonra tekrardan stada gidip yemeğimizi yiyip maç yemeğimizi öyle maça çıkıyoruz.
Peki en büyük, en belirgin farklılıklar neler? Yani buradaki futbol atmosferiyle oradaki futbol atmosferinin, yani ben gittiğimde gerçekten şuna inanamadım dediğin bir şey var mı orada? Futbol anlamında soruyorum, saha dışında soracağım.
Ee, şöyle söyleyeyim abi, ben bir Celtic maçı oynadım. Yani ben çok derbide oynadım.
Hı hı.
Ama gerçekten hani taraftarlar inanılmazdı. Hatta ben ilk gittiğim maçta da bu kadar fazla bir, çünkü oynadığımız takım alt seviye bir takımdı. İlk gittiğim maçta hani o daha doğrusu burada alışık olduğum bir ses tonu yoktu orada. Yani orada daha farklı seviniyorlar, daha farklı bir ses tonu çıkıyor ya abi.
Hı.
Onu birazcık çok şaşırmıştım, kendimi çok garipsemiştim yani. Ee, hani o ortamda çok, bir daha abi çok inanılmaz e, çalışmayı seviyorlar. Oyuncular bazında söyleyeyim.
Antrenman anlamında söylüyorsun.
Antrenman anlamında. Hani
Fiziksel olarak gittiğinde yeterli seviyen var mıydı?
e, fiziksel olarak gittiğimde yeterli seviyem yoktu. Ee, şöyle söyleyeyim, ben oraya gittiğimde e, altmış iki kiloydum. Ee, bana hani altmış beş kilo olduğunda daha hazır olacaksın, altmış beş kilo yapmamız lazım seni diye konuştular. Hep bana söylediler bunu. Şu an zaten altmış altı altmış yedi kiloyum. beş kilo aldım gittikten sonra. Ve bunu düzenli bir şekilde kontrol ederek aldırdılar. Hani yağdan alma, kastan al. Sürekli bunun üzerine çalışmalar oldu hep.
Yani antrenman yap.
Evet, hani altmış beş kilo olman lazım deyip beni başıboş bırakmadılar yani. İşte altmış beş kilo alman lazım, antrenman yaptın, şunu yemen lazım, bunu yemen lazım. Bu konularda çok fazla bunun üstüne düşüyorlar ve çalışma konusunda yani şöyle söyleyeyim abi, mesela burada e, biraz gerçekçi olmak lazım. Burada mesela orada çalıştığın zaman göze batmıyorsun. Çünkü herkes çalışıyor. Çalışmadığın zaman göze batıyorsun. Bu çocuk niye çalışmıyor diye. Hani işin senin, bunu yapmak zorundasın yani orada.
Hı.
Hani herkes mesela ben oraya gittiğimde e, belli bir program verdiler bana. Ben hep bu programı uyguladım, uyguladım, uyguladım. Ondan sonra işte e, dedim ki ben, ben uygulamayayım bakayım ne olacak. Hani bir idman dedim ki yani hocayla konuştum, fitness hoca dedim hani idmanda biraz kendimi iyi hissetmedim bu hafta, hani yapmayayım bunu idman öncesi programlarımı. Dedi tamam dedi ama bence iyi olmaz senin için ama dedi hani idmana çıktım, idmanda yürüyemedim. O kadar çok adapte etmişler ki beni o çalışma sisteminin içinde. Hani rahat edemedim. Ondan sonra dedim yok dedim hani ben yapmak zorundayım bunları. Yani bunu insana adapte ediyorlar yani çalışma felsefesini, çalışma isteğini.
Peki saha dışında seni en şaşırtan İskoçya'da, e, Glasgow'da neydi?
Ee, beni en çok şaşırtan saha dışında Hem mesela insanlar inanılmaz böyle saygılı. Benim en çok yaşadığım şey mesela ben mahallede yürürken böyle tanımadığın insan sana selamını verir. Hani karşındaki insanın kim olup olmadığıyla alakalı bir durum değil bu. Hani her insan merhaba der yani sana karşında, mesela benim oturduğum sokakta daha doğrusu diyeyim. Ben sokaktan çıktıktan sonra karşıdan birisi geliyorsa bana merhaba der yani.
Peki futbolculara Türkiye'deki gibi bir ilgi var mı? Yani sokakta ya takımın en yıldız oyuncusundan da e, bunu e, katabilirsin.
Hı. Evet,
Kendini de katabilirsin.
evet,
Diğer genç isimleri de katabilirsin. Yani şunu biliyoruz ki Türkiye'de bir e, futbolcu eğer tanınıyorsa, büyük kulüplerin birinde oynuyorsa sokakta rahat rahat yürüyemez.
evet,
Yani mutlaka büyük bir ilgi olur ona.
evet.
Orada da var mı aynı durum?
Evet abi var. Aş- aşağı yukarı aynı şekilde ilgi var yani. Tabii orada birazcık daha böyle nasıl diyeyim? Ee, hani daha iyi olacaksın. Şöyle böyle. Aynı o, o cümleler yani. Daha farklı böyle işte çok fazla samimiyet, çok fazla şey. Fotoğraf çekilmek isteyen çekiliyor. Ondan sonra gidiyor yani.
Tabii farklı da bir lig statüsü var orada.
Hı hı.
Ee, orada e, uzun da bir lig.
Evet.
Ona adapte olabildin mi? Orayı nasıl aktarırsın bize?
Ya şu, şöyle söyleyeyim abi. Tabii ki de hani bir lig olarak eee, nasıl diyeyim? Lig olarak ve kapasite olarak birazcık fiziksel özellik olarak çok fazla yüksekteler yani bize göre.
Hmm.
Yani eee, herkes çok kuvvetli. Her oyuncu çok kuvvetli yani. Rakip takımda da olsun, bizim takımda da olsun.
Antrenmanlar çok sert geçiyordur o anlamda.
Evet. Evet. Ee, lig de aynı şekilde çok sert. Tabii biz diğer takımlara göre daha büyük takımlar olduğumuz gibi yani Süper Lig'de nasılsa abi, yani büyük takım birazcık daha topa sahip olan, e, daha fazla hücuma katan, diğer takımlar daha fazla geriye çekilen şekilde oynadığımız için Türkiye'de de orada da aynı şekilde öyle. Yani geriye çekilerek oynuyor rakipler bize. Ama tabii kuvvet kuvvet çok farklı yani bir seviyede orada.
E, ağır da bir sakatlık yaşadın Rıdvan.
Evet.
Biliyorsun bir kez daha geçmiş olsun. O nasıl etkiledi seni orada? Neler, bir de o sakatlığı da bize bir aktarabilir misin?
Evet.
Neler yaşandı?
Ee, ben işte arka delemde tendondan bir sakatlık yaşadım. Ondan dolayı ameliyat oldum. Bir dört ay falan oynayamadım ben orada o süreçte. Ee, ondan önce ben aslında Napoli maçında Şampiyonlar Ligi'nde oynamıştım. O maçta aslında ben formayı kapmıştım. Ee, Giovanni Van Bronckhorst da benimle konuşmuştu. Yani bundan sonra oynayacaksın diye. Ee, ondan sonraki lig maçında iki gün sonra lig maçımız vardı bizim.
Hı hı.
Ee, hani Napoli maçında çok yorulmuştum. İnanılmaz derecede koşmuştum, mücadele etmiştim. Ee, sol arka delemde zaten bir ağrı hissediyorum. Yorgunluk ağrısı hissediyorum ama hani ciddi bir şey olacağını düşünsem ben zaten gidip söylerdim. Bir de o süreçte hani formayı kapma, kaptım, hani kapacağım bir hırsla oynuyorsun zaten. O anda da hani ben oynamayayım bu maçta dinleneyim mi düşünmüyor insan yani. Ee, ondan sonra o maçta da on birinci dakikada aslında çok iyi de başlamış, başlamıştım maça. on birinci dakikada bir arka delemde e, zaten tık etti arka delem. Ondan sonra ben de hissettim zaten ağır bir sakatlık olduğunu. Öyle bir şanssızlık yaşadım. Ama sağ olsunlar çok ilgilendiler, çok çalıştırdılar. Son beş maçta zaten performansımı gösterdiğimi düşünüyorum orada.
Son maçta iki asist yapmıştın.
Ondan sonra evet, evet,
O maçı da takip ettik. Peki Giovanni Van Bronckhorst ayrıldı. Yerine farklı bir hoca geldi. Nasıl şu an ilişkin? Ee, Giovanni Hoca'yı da çok iyi bir sol bek olarak hatırlıyoruz Hollanda döneminde.
evet. Hı.
Ee, onunla ilişkin nasıldı? Yeni hocanla ilişkin nasıl?
Ee, e, Giovanni birazcık böyle daha arkadaşçaydı. Daha böyle samimi, işte şakalaşar, şakalaşır eder.
Hı hı.
Ee, şimdiki hocamız Michel e, biraz daha böyle otoriter, ciddi. Ee, tabii ilişkilerle hepsinin ilişkileri, ikili ilişkiler çok iyi yani. Hep böyle gelir söyler hani işte böyle olmalı, şöyle olmalı. Ee, sağ olsun e, Michel Hoca da geldiğinde e, ben sakattım o geldiğinde. Ee, beni yanına çağırdı. Dedi ki hani ben seni biliyorum. Aslında onlar beni daha Gerrard Rangers'tayken beni takip ediyorlarmış. Bizim Michel'le zaten e, Gerrard'ın yardımcı antrenörüydü o zaman Rangers'tayken. Hani biz seni e, Gerrard'la birlikte takip ediyorduk. Ben senin nasıl bir oyuncu olduğunu biliyorum. Sen zaten sakatlıktan nasıl dön, yani nasıl daha iyi dönebilirsin onu düşün. E, başka yeri düşünme diye bana iletmişti. Tabii ben, ben de kafa olarak rahatlamıştım sonuç olarak hani sakatlık yaşadın, hoca değişti.
Tabii sıkıntılı bir süreç.
E, evet sıkıntılı bir süreçti. Ama sağ olsun o da bana son beş maçta güvenip şans verdi.
Beşiktaş'ı takip ediyor musun?
Evet.
Ee, nasıl buluyorsun Beşiktaş'ın maçlarını? Özellikle ben Masuaku'yu soracağım. Senin mevkidaşın, beğeniyor musun performansını?
Evet. Heh. Ya evet iyi oyuncu. Yani sonuç olarak Premier Lig'de de e, Premier Lig'de oynamış bir oyuncu. West Ham'da çok büyük bir kulüpte oynamış oyuncu. E, inşallah e, daha da başarılı olur. E, az çok yazılanları çizerine göre merkez de mutlu kendisinden. E, tabii Beşiktaş'ta yararlı yararlı olacak her oyuncunun tabii ki de gelmesi mutlu eder yani.
E, tabii Rıdvan, öyle ya da böyle büyük bir değişiklik oldu hayatında.
Evet.
E, farklı bir kültür, farklı bir ülke. Şimdi dönüp baktığında giderken ne götürmek isterdin? Buradan götüremediğin, orada ne olsun isterdin yanında?
Orada yanında olsun isterdim. Ee, <laughs> Ersin mi dememi bekliyorsun abi?
<laughs> Bilmem, belki de diyebilirsin onu, ben karışamam.
<laughs> Ee, ya abi keşke götürseydim gibi bir düşüncem yok ya. Niye? Çünkü ya ben böyle şöyle bir insanım abi. Hani buysa bu. Hani başka bir şey ben hani ona adapte olmak zorunda olduğumu bildiğim için hani keşke bu da olsaydı düşüncesine kapılmıyorum ya.
Ersin'le konuşuyorsunuz tabii.
Ya evet her şeyde çok konuşuyoruz.
Ya şöyle söyleyeyim, aslında bugün şu anda çat diye Ersin çıkıp gelecekti.
Evet.
Ama o da senin gibi ekstra antrenmanlar yapıyormuş. Yeni sezona hazırlanıyor.
Evet evet. Doğru, sabah birlikteydik.
Onun için e, gelemedi ama çok selamlarımı iletti. Eminim siz zaten röportaj, röportajdan sonra görüşürsünüz.
Evet evet. Evet abi bugün o da şeydeydi. Ee, beraber çalıştık zaten.
E, peki çok genç bir futbolcusun hala Rıdvan ama yine de tecrüben var.
Hı.
Şimdi dönüp baktığında kariyerinde üç kupa var. Çok büyük bir kulüpte oynuyorsun.
Hı.
E, altyapıda önemli başarıların var. E, şöyle bir geçmişteki Rıdvan'a dönsen kendine farklı bir tavsiye vermek ister miydin yoksa aynen bu yolda devam et der miydin?
Ee, aynen bu yolda devam et derdim abi onu da. Çünkü şöyle şöyle söyleyeyim abi, ben e, yani gerçekten bunu samimiyetle söyleyebilirim ki ben çok çalıştım buralara gelmek için.
Başardığını hissediyor musun bu anlamda?
Hani ben ilk tatilimi şampiyon olduğum seneden sonra yaptım. Yaz tatilimi. Yani ilk tatili İstanbul dışında tatil, hani havuz, işte deniz falan. Ben ilk şampiyon olduğum seneden sonra yaptım. Onun dışında ben hep çalıştım. Ve hani işte keşke daha çok çalışsaydın, keşke daha çok şöyle yapsaydın diyebileceğim bir konu yok kendime. Hani bugün yine eski Rıdvan olsaydı aynı şekilde, hani Rıdvan ne yapıyorsa aynı şekilde devam et derdim yani.
Çok güzel bir cevaptı bence.
Sağ ol.
Röportajın en iyi cevaplarından bir tanesiydi. Ya tabii çok konuşuluyor senin hakkında da Türkiye'de de. Sen de takip ediyorsundur ama şunu biliyorum ben. Senle altyapıda röportaj yaptığımızda da ilk hedefim A takım, ondan sonra Avrupa diyordun.
Evet.
Sonra A takıma çıktın. İlk hedefim takımla şampiyon olmak, sonra Avrupa dedin ve bunu başardın.
Evet.
Kariyer planı nedir Rıdvan? Burada ben senin durmayacağına eminim e, kariyer olarak.
Evet.
Ne planlıyorsun? Türkiye'ye dönmek gibi bir planın var mı? Bundan sonraki hedefin, e, isteğin neler?
E, Abi şu anda planlarımın arasında Türkiye'ye dönmek gibi bir düşüncem yok. Doğru söyleyeyim. Ee, tabii ş- yani çok örneklerini gördük abi. Yani büyük konuşmanın hiçbir şeye bir faydası yok yani.
Tabii ki.
Hiç kimseye bir faydası yok. Çünkü yarın öbür gün sen böyle dedin, şöyle oldun demesine gerek yok. Çünkü bir sürü örnekleri var bunun. Ama şu anda gerçekten planlarım arasında Türkiye'ye dönmek yok.
Ee, biraz önce senin genç futbolcuyken neler yaptığını biliyoruz. Şu an Türkiye'nin göz bebeği bir futbolcu var.
Hı hı.
O da Arda, Arda Güler. Milli takımda da eminim denk geleceksiniz ilerleyen zamanlarda. Ee, nasıl beğeniyor musun Arda'yı?
Evet, maşallah var abi. İnşallah, yani inşallah hiç kendisini bozmadan bu şekilde devam eder.
Ona vereceğin en büyük tavsiye bu mudur?
Budur abi, yani biz ben çok fazla fa- <laughs> tavsiye verecek bir tecrübeye sahip değilim ama yaş olaraktan söylüyorum.
Ama ama o senden yaş olarak tabii ki bir beş yaş var aranızda.
Evet, yaş olarak ben, evet. Yani inşallah çok iyi yerlere gelecek abi ya. Dualarımız onunla yani.
Yavaş yavaş sona doğru geliyoruz.
Hı hı.
Beşiktaş taraftarını özledin mi?
Ee, Vodafone Park'ta top oynamayı özledim, evet.
Neler söylersin onlara?
Ee, neler söylemek isterim onlara. Ee, <laughs> ya şöyle söyleyeyim abi. Ee, tabii ki e, biz de yazılanları, çizilenleri az çok ben de takip ediyorum. Hani üzüldüğüm çok şey de oluyor okuyup. Hani hani niye hani niye böyle diye. Ee, ama tabii ki de onların o Rıdvan Rıdvan diye bağırışlarını, e, ben gol attıktan sonraki beni e, bağ, işte bağrına basmalarını diyeyim. Ee, çok güzel duygular yaşadım abi. Orada da çok güzel duygular yaşadım. Yani zamanı gelir bir gün. İnşallah Allah bana öyle bir kariyer nasip eder ki diyeyim. Ee, futbolu Beşiktaş'ta bırakmak isterim yani.
Rıdvan teşekkür ediyoruz ama biliyorsun ben her röportajın sonunda böyle tek kelimelik bir sorular soruyorum ve sana neler hissettirdiğini e, senden duymak istiyorum.
Hı hı.
Böyle ufak ufak bir şeyler hazırladım senin için.
Tamam.
Tek kelimelik cevaplar rica edeceğim senden. Şöyle başlayalım. Sergen Yalçın.
Efsane.
Vodafone Park,
Güzel anılar.
e, Rangers,
Hayal.
e, Beşiktaş altyapısı.
Ee, gelişim.
Son olarak da Ersin Destanoğlu diyelim.
Kardeş.
<laughs> Rıdvan, çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Sağ ol abi, ben teşekkür ederim.
Çok keyifli bir sohbetti. Yanılmıyorsam biraz önce anonsta da söylediğim çok keyifli bir sohbetti.
Ederim.
Yanılmıyorsam biraz önce anonsta da söylediğimiz gibi ayrıldıktan sonraki ilk röportajındı değil mi?
Evet, evet.
İnşallah yenilerinde görüşmek üzere.
Sağ ol abi. Çok teşekkür ederim abi.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek.
Evet değerli izleyiciler, Beşiktaş'tan Rangers'a giden ve orada da başarılı bir şekilde kariyerine devam eden Rıdvan Yılmaz'la birlikteydik. Yeni röportajlarla karşınızda olacağız diyelim. Hoşçakalın.